Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Adı Dümenden ama kendisi iddialı olan matematik kanalımız Dümenden Matematik'te yine birlikteyiz gençler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler sizin için yeni bir videoda buluştuk. Evet, bugün veri analizi ile ilgili size sorular çözeceğim. Grafikleri birazcık daha pekiştirelim. Şimdi tabii her zamanki gibi ben sizle ekranımı paylaşayım. Lütfen ben ekranımı paylaşırken siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Evet, veri analizi ile ilgili hemen ilk örneğimiz ekrana geldi. Evet çocuklar, şimdi ben burayı aslında ısrarla vurgulamıştım. Yani nerede hangi grafik türünü kullanırım? 1. Çizgi grafiği, 2. Sütun grafiği, 3. Daire grafiği. Şimdi bakın burada ne diyor? Yıllara göre değişimini istiyor bizden. Yani yıllara göre değişim. Yıllara göre değişim neydi? Çizgi grafiğiydi. O zaman demek ki sorumuzun cevabı da çizgi grafiği olmalıdır. Devam ediyorum. Evet. Bir bütünün parçaları. Bak burada da bir bütünün parçası olacak. Bir bütünün parçalarını en iyi gösteren grafik hangisiydi? Daire grafiğiydi. Bizim aradığımız cevap olacaktır. Evet, devam ediyoruz. Bakalım ne diyor? Yandaki grafikte bir fırında satılan ürünlerin satış miktarlarının yüzdelerini göstermiş. Bu grafikteki verilen hangi grafik çeşidiyle göstermek daha kolay karşılaştırma yapmamızı ister? Karşılaştırmanın en iyi olduğu yer nerededir? Sütun grafiklerindedir. O zaman sütun grafiği aradığımız cevap olur. Evet, o zaman değişimi takip edeceksek çizgiyle, bir bütünün parçalarını takip edeceksek tabii ki daire grafiğiyle, karşılaştırma yapacaksak o grafiklerde en iyi sütun grafikleriyle yapılır. Evet, daire grafiği ile ilgili örneklerimize devam edelim. Aşağıdaki daire grafiğinde ABCD olmak üzere 4 araç varmış. 4 tür araç ve 2019 yılındaki satış miktarlarını gösteriyormuş. Anlattık satış miktarları. Şimdi 2019 yılında ABC türünden 66 bin araç satıldığına göre D türünden kaç araç satılmıştır? Bak şimdi burada unutmayacağın şey neydi? Bu daire grafiğinin kaç derece olduğunu, 360 derece olduğunu unutmayacaktın. O zaman şimdi bakın bize ABC'nin 3'ünün 66 olduğunu söylüyor. O zaman 30'unu düşersek Demek ki burada kaç derece gelir? 330 derece. 330 derece kaç bine karşılık geliyormuş? 66 bine karşılık geliyormuş. Peki o zaman D aracı diyor bak 30 derece kaç bine karşılık gelir? Bunu arayalım. Hemen şöyle bak bir sıfırı bir sıfırı sadeleştirebilirim. Ne yapıyordum? Yanlardan sadeleştirmeler yapabiliyordum. Altlı üstlü sadeleştirmeler yapabiliyordum. Bak şimdi 33 ile de buradan 66'yı sadeleştireceğim. 2 olacak artık bunları çarpınca demek ki aradığım cevap 2 kere 3'ten 6000 olacaktır. Demek ki cevabımız D seçeneği olmalıymış. Lütfen bir dairenin 360 derecelik açı oluşturduğu unutma. Hep orantını buna göre kur. Evet. Bir internet servis sağlayıcı doğum gününde ailene bir sürpriz yaparak doğum gününün başladığı gece yarısından itibaren bir gün içerisinde belirli saatler aralığında farklı tarifeler uygulayacaktır. Aşağıdaki tabloda uygulanacak tarife programı daire grafiğinde ise bu tarifelerin zamana göre dağılımını vermiştir. Anladık buraları. Şimdi açısal karşılıklarını hemen buradan bulacağım. Servis sağlayıcının hediyesinde sınırsız internet, bu bizim için önemli bir bilgiymiş. Bak, sınırsız internet, sınırsız kısa mesaj. Yani 1 ile 6 tarifesi eşit. Demek ki açılar eşit. O zaman şurayı topla. 90 burada var. 60 da burada var, 150. 45 ile 15 ile toplarsan 60'da orada var 210. O zaman 360 dereceden 210 dereceyi çıkartırsam geriye ne kalır? 150 derece. 150 derecede 2'ye bölersem demek ki buraya 75 derece, buraya da yine 75 derece kalır. Bunu anladım. Şimdi diyor ki ücretsiz sosyal medya burada bak şurada. Peki ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Buraya kadar ne kadar süre geçecek onu bulmaya çalışacağım. Peki şimdi ben 360 derecenin 24 saate karşılık geleceğini biliyorsun. Bak şimdi sen 1'de kaç derece kullanacaksın? 75. 2'de kaç derece kullanacaksın? 15. 3'te kaç derece kullanacaksın? 60. O zaman 75, 90, 150. O zaman 150 derece acaba kaç saatte olur? Hemen buna bakmak lazım. Şuradan bir sıfırla bir sıfırı sadeleştiriyorum. 36 ile de 24'ü sadeleştirince 12 ile burada 3, burada 2 kalıyor. 5 sadeleştirince 2 ile de çarpınca demek ki bu iş 10 saat sürüyor.
Yani burada bitim 10 saatte gerçekleşecek. O zaman 10 saatte orası bitecekse demek ki burası doğal olarak kaçla başlayacak? 11 ile başlayacak. Baktığında bak seçeneklerde 11 ile başlayan sadece bir tane var. Demek ki o da senin aradığın cevap olacaktır. Evet. Güzel bir soruydu. Sınav sorusunun bir benzeriydi. Devam ediyoruz bir sonraki örnekte. Evet. Yukarıda Ali ve kardeşi Ayşe'nin farklı zamanlarda yaşlarına ait daire grafikleri yukarıda verilmiş. Grafik 1'de oluşturulduğunda ne varmış? İkisinin yaşları toplamı 36'ymış grafik 1 oluşturulduğunda. Ha, güzel. Bak şimdi burası 90 derece ise arkadaş şu kalan yer 270 derece değil midir? Evet. Bak 90 270. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Ayşe'nin yaşı x ise o zaman Ali'nin yaşı 3x olur. Hocam 1'e 3 oran var. Ben bunu görüyorum zaten. 4'e bölerim deyip buradan hareket tabii ki edebilirsin ama sonraki konularda hep ne var? Denklem kurma. Denklem kurma için bu hareketler önemli. Onun için böyle anlattım. Yoksa ben de bunu fark ettim. Abi bununki 1 iken bunun yaşı kaçtır? 3'tür. O zaman bunları toplarsan 4 olur. 36'yı da 4'e bölersen demek ki bu ne olur? Ayşe'nin 9 yaşında, Ali'nin ise 27 yaşında olduğunu bana anlatır. Ama ben bunu biraz denklemsel bazda görüp bak hemen buradan hareket ediyorum. X artı 3x eşittir ne olur? 36. O zaman buradan 4x eşittir 36 ve buradan x eşittir kaç bulurum? 9. İşte gördünüz mü? Aynı yere yine geldim. Şimdi ne oldu? Aradan belirli bir zaman geçtikten sonra grafik 2 olur. Yani bak burası 120, kalan yer 240 derece olur. O zaman burası ne oldu? 2 oldu. Demek ki yaşları oranı aslında ne oldu? 1'e 2 oldu. Ben şimdi şunu yapacağım. Bizim Ayşe 9 yaşındaydı. Ne oldu? X yıl geçti. Diğeri de ne oldu? 27 yaşındaydı. X yıl geçti. Şu anda onların yaşı oldu. Demek ki bunların yaşı neymiş? 1 bölü 2'ymiş. İşte bakın. O zaman 18 artı 2x eşittir 27 artı x olur. Nereden sonra? İçler dışlardan sonra. Hemen x'i bu tarafa attım. 18'i de bu tarafa attım. 9 demek ki x eşittir 9. Bu iki grafik arasında kaç yıl zaman geçmiştir diyor. Bak demek ki ne kadar zaman geçmiş? 9 yıl geçmiş diye söyleyebiliriz.
Evet, gördüğün gibi çok güzel bir soruydu. Soruları çocuklar isterseniz başlamadan önce kendiniz bir çözebilirsiniz. Sonra benim çözümümü izleyebilirsiniz. Anlamadıysanız bir kere daha çözümü dinleyebilirsiniz. Lütfen videoyu kendiniz oynatarak o hamleleri gerçekleştirin. Evet, şimdi ekranımda teknisyen, mühendis ve işçilerden oluşan bir neymiş? Yukarıdaki grafik bir firmanın insan kaynakları bölümüne tüm neymiş çalışanlarına verdiği aile ve sosyal yaşam ile ilgili bir seminere katılanların dağılımını gösteriyormuş. Katılan teknisyenlerin yarısı, işçilerin şu kadarı, mühendislerin ise 5 kişisi evli olduğu, diğerleri bekar olduğunu söylüyor. Bu firmada evli olan teknisyen sayısı 21 olduğuna göre toplam kaç bekar personel vardır? Peki ben şimdi grafiğe gidiyorum. Şimdi grafikte teknisyenler var, mühendisler var ve işçiler var. Şimdi açısal olarak burası 144'e. Mühendisler 90'a karşılık geliyorsa o zaman hemen 360'dan şu kenarda da 144 ile ne yapayım? Şu 90'ı bir toplayayım. 4, 13 elde var 1. Ne yaptı burası? 234. Hadi gelin 234'ü de 360'tan çıkaralım. 10'dan 4 çıktı. Ne oldu? 6 buradan 2, 1, 126. Demek ki teknisyenlere de kaç derece karşılık gelmiş çocuklar? 126. Hadi sadeleştirelim bunları. 2'ye bölsem 63. 2'ye bölsem 45. 2'ye bölsem 72. 3'e bölsem 21. 3'e bölsem 15. 3'e bölsem 24. Daha bölmeye de devam edebiliriz. Şimdi elimizdeki bilgi ne? Bakın elimizdeki bilgilerde şunlar var. Evli olan teknisyenlerin sayısı 21. Peki teknisyenlerle ilgili bilgi neydi? Bu seminere katılan teknisyenlerin yarısı evli diyordu. Yarısı evli. Peki şimdi evli teknisyen sayısı bakın şurada 21. Yarısı da demek ki bekarmış. O zaman demek ki teknisyenler kaç kişiymiş çocuklar? Teknisyenler 42 kişiymiş. Peki teknisyenlerin 42 kişi olduğunu anladım. Nereden anladın? Çünkü bak burada görüyor musun evli olanların 21 olduğunu? Yarısı diyor, o zaman demek ki 42 tane teknisyen. O zaman şimdi ben şunu anladım.
126'ya karşılık gelen şey 42'ymiş. Kaçta kaçı? 3'te 1'i. O zaman mühendise karşılık gelen şey 30. 144'ü de bölersem 3'e, o zaman demek ki buradaki işçiler de 48 kişiymiş. Şimdi bize diyor ki toplam bekar personeli söyle diyor. Tamam, söyleyelim. Şimdi bak, teknisyenlerin yarısı değil miydi? Evet. Şimdi burada mühendislerin 5'i evli. Mühendisler 30 kişi. Demek ki geriye kaç kişi kaldı? 25. 25 tanesi bekar. Şimdi işçilerin de ne diyordu? 3'te 2'si evli diyordu. O zaman 3'te 1'i bekar. Hemen bunu 3'e bölersem o zaman buna da kaç karşılık gelir çocuklar? 16. Hadi ekranımın şu tarafına geçeyim. 21, 25 ve 16'yı birbiriyle toplayalım. 12 elde var. 1 kaç yaptı? 62. Demek ki buradaki toplam bekar sayımız 62 olmalıymış. Evet. <clears throat> Bir sonraki örneğimizle devam edelim. Ne diyor? Bir kutudaki bilye miktarlarını ve A kutusundaki renklere göre dağılım. Bu çok kolay bir soru olmuş. Ne diyor? Bu üç kutudaki toplam bilye sayısı hangisi olabilir? Arkadaş, A kutusuna dalıyorum. A kutusu kırmızılar 150, beyazlar 150 etti 300. Demek ki siyahlar da 60. 30'la sadeleştiriyorum. Demek ki 5, 5, 2. Ve bunları toplarsam demek ki kaç bilye? 12. A'da 12 tane bilye olur. Bak şimdi 90 dereceye karşılık 12 gelmiyor mu? O zaman 360 dereceye karşılık kaç tane bilye geldiğini anlarsın? 48 tane bilye geldiğini anlarsın. Demek ki senin aradığın bilye sayısı kesinlikle 48'in neyi olmalı? Katı olmalı. Bu üç kutudaki toplam bilye sayısı hangisi olabilir diye sormuştu. O zaman zaten bizim istediğimiz şey 48'in neyi olmalı? Katı olmalı. Hemen A şıkkını işaretle çünkü 144 48'in kaç katıdır? 3 katıdır diye hemen cevabı işaretleyebiliriz. İşte bu kadar. Haydi devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki örneğimizle. Ne diyor? Yukarıda verilen daire grafiğinde bir teknoloji mağazasında bulunan 3 farklı televizyon türünün sayılarına ait daire grafiği, bu mağazada bulunan toplam televizyon sayısı en az kaçtır? Aynısı soru olmuş çocuklar. Bak şimdi sen buraya baktığında LED 100 dereceye, LCD'ler 120 dereceye kaç etti burası? 220. O zaman demek ki burada kaç dereceye karşılık geldi? 140'a. Sadeleştir bunları. At sıfırlarını ilk önce şöyle bir gitsin. Ondan sonra bir de 2'ye böl.
Bak 5 olur, 6 olur, 7 olur. Artık sadeleşme olmaz. Bunları toplarsan kaç olur? 18. Demek ki bu televizyon sayısı kesinlikle 18'in neyi olmalı? Katı olmalı. Zaten bize de bak şurada en az nedir diye soruyor. En az demek ki ne olur? 18 olur diye işaretleyebiliriz. Devam edelim bir sonraki örneğimizde. Bir yayın evinin 2019 yılında bir kitap türünde sınıf seviyesine göre sattığı kitap sayısının dağılımı. Sattığı kitap sayısının dağılımı. Anladım. Buna göre bu yayın evinin bu kitap türünde sınıf seviyesine göre sattığı kitapların sayısı daire grafiğinde gösterilirse, anladık, daire grafiğini alacağız bunları ve açılarını bulacağız. 8. sınıflara ait daire diliminin merkez açısı 7'lere ait daire diliminin merkez açısından kaç derece fazla? Çok güzel. Hemen ben şimdi şuraya bir gidiyorum. Şuradan bir kitap toplamını bulayım. Hatta şurada bulayım. 100'ü aldım. 82'yi aldım. 63'ü aldım. 25'i de aldım. Topladım. 10 elde var 1. 9, 15, 17 elde var 1. 270. Demek ki toplam 270 kitap var. Şimdi size çok pratik bir yol anlatacağım. Buradan sonra bunun merkez açıları farkını istiyorum ya. Lütfen gidip tek tek hesaplama. Bak şimdi 7. sınıflarla 8. sınıflar arasındaki farka bak buradan lütfen kaç? 18. O zaman orantını lütfen şöyle kur. 270 derece 18'e karşılık geliyorsa, yani 270'te bunlar 18 ise o zaman 360'ta kaç olur diye sorarsan çok kolay çözersin. Hemen bunları 90'la sadeleştirirsem burada 3 burada 4 olur. Bunlar 3'e 4 oranı olacaksa burası 6 olduğundan dolayı demek ki 24 derece fazla olur. Cevabını kolaylıkla verebiliriz. Lütfen bunu da unutma. Çok pratik bir yoldur. Tek tek hesaplamaktansa buradaki farka bakıp onun orantısını kurmak her zaman işinizi çok daha fazla kolaylaştırır. Evet, ne diyor? Beren'in 3 ay boyunca 3 dersten çözdüğü soru sayılarının grafiğini vermiş. 3 ayda çözdüğü toplam soru sayısının derslere göre dağılımını daire grafiğine yansıtırsan hangisi bulunmazmış? Bakalım hangisi bulunmaz hemen bir görelim. Şimdi çocuklar ilk önce matematiğe bir bakalım. Matematikte hangi değerler var? 6 var. Sonra kaç var? 8 var. Buradan takip ediyorum. Sonra bir daha 8 var. 8, 8, 16 toplayınca kaç oldu? 22. Hemen devam ediyorum. 8 var. Sonra bir daha 8 var. Sonra bir tane de 4 var. 16 topladım. Kaç oldu? 20. Şimdi Türkçe'ye geldim. Türkçe'de 10 var. 4 var ve bir kere daha 4 var. Bunları da topladım. Kaç oldu? 18 oldu. Çocuklar şimdi hemen bunları toplayalım. Çünkü daire grafiğine yansıtacağız. 22, 40 kaç oldu? 60. Çözülen soru sayımız 60'mış.
O zaman demek ki bizim istediğimiz daire grafiğine yansıma olacaksa demek ki kaç katına gitmeliyiz çocuklar? 6 katı. Şuradan 6 katından ne olduğunu söylersin? 120. Bu 6 katı ne yapar? 6 kere 2 12, 132. Bunun 6 katı ne yapar? 6 kere 8 48, 108 yapar. O zaman sende 132 olmalı. Aynen. 120 olmalı. Aynen. 108 olmalı. Evet, o zaman demek ki bulunmayan 112 dereceymiş diye söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Evet. Ferhat'ın öğretmeninden aldığı Türkçe, matematik ve fen bilimleri yaprak testlerinden kaçar adet soru çözdüğü sütun grafiklerinde verilmiştir. Öğretmenin Ferhat'a verdiği yaprak testlerden soru sayısı en fazla olan test fen bilimleri iken o zaman demek ki burada en az matematikten, demek ki çözdüğü soru ortada Türkçe, en fazlaysa fen bilimlerinden diye söyleyebilirim. Bunu aldık, kabul ettik. Şimdi Ferhat, bak burada önemli bir bilgi var. Matematik testindeki soruların tamamını çözmüş. Matematik testinde çözülen soru sayısı kaç? 27. Demek ki diğer çözdükleri kesinlikle 27'den çok olmalı. Ferhat'ın testlerinde çözülmemiş soru sayısı en az ne? En azsa o zaman çocuklar ben buraya 28, buraya da 29 yazıyorum. Şimdi Türkçeden kaç soru çözmüş bu vatandaş? 16. 16'sını atınca kaç soru kaldı? 12. Fen bilimlerinden kaç soru çözmüş? 23. 20'sini atınca kaç kaldı? 18 tane, demek ki toplam çözmemiş soru kaldı diye kolaylıkla söyleyebilirsiniz. Neden 28, 29 çözdü? Çözülmüş soruları seçtim. Çünkü en az diyordu da onun için seçtim. Peki, devam ediyoruz bir sonraki örneğimizle. Evet. Yukarıdaki grafikte bir okuldaki tüm 8. sınıf öğrencilerinin mevcut sayıları ve dağılımını vermiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. 8. sınıfındaki kız ve erkek öğrenci sayıları eşit. Bak, ikisi de 15'er tane. O zaman demek ki bu doğrudur. Her sınıftaki öğrenci sayıları eşittir. Bilmiyoruz ki, bakalım. Hemen şuradan görelim. 14 burada var. 16 da burada var. Demek ki 8A'da 30 kişi var. 17 burada var. 13 burada var. Demek ki 30 kişi var. Bunlar da 15 15. Demin bakmıştım zaten 30 da burada var. Demek ki eşittir, doğru. Bir sınıftaki kız öğrenci sayısının en fazla olduğu yer 8A'dır. 8A'daki kızlara bakalım. Kızlar nerede? Burada. Bakın görüyor musunuz? En yüksek o. O zaman demek ki o da doğrudur. Demek ki D seçeneği cevaptır.
Görüyor musun sütun grafiğini? Ne kadar kolay karşılaştırmana izin veriyor. Onun için karşılaştırmanın olduğu her yerde de lütfen sütun grafiğini unutma. Aşağıdaki daire grafiğinde Deneyap Kastamonu'ya kayıtlı öğrencilerin tercih ettiği beceri alanlarına göre dağılımı, sütun grafiğinde ise yazılım teknoloji alanında atölye çalışmalarına katılan öğrencilerin dağılımını vermiş. Anladık. Yani burada buraya baktığın zaman bütünü var. Sütunda ise sadece yazılım teknolojilerine ait olan parça var. Yani burası var. Peki toplam öğrenci sayısı nedir? Çocuklar bu çok basit bir soru. Biz hemen buradan şu yazılımı buluruz. Ne yaparız? Şuradan ben bir 60'ı alayım. Bir 48, bir 48 daha var. 96'da onların yerini alayım. Bir de 24 var. O zaman hemen bunları toplayalım. 0, elde var 1, 18. O zaman ne oldu burası? 96, 100, 180 oldu. Demek ki buradaki kişi sayısı 180. Peki oradaki açı kaç acaba? Önemli olan şey bu bizim için. 90 burada var. 90 da altında kalmış. 180, 225. 225 ise o zaman geriye kaç kalır çocuklar? 135 derece kalır. 135 derece neye karşılık geliyor? 180 kişiye karşılık geliyor. O zaman 360 derece kaç kişiye karşılık gelir? Hemen bunu yapalım. Bakın şunu yapabilirim. Bu 45 3 katı, bu 45'in 4 katı, bunları sadeleştiririm. Sonra 360'ı 3'e bölünce 120 olur. 120'yi de 4 ile çarparsam o zaman aradığım cevap 480 kişi olur. Demek ki aradığımız cevap 480 kişi olmalıdır. Evet. Çocuklar bugünlük benden bu kadar. Videoları bir kere daha dinleyelim. Anlamadığımız soruları bir kere daha dinleyelim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.